Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Ben bugün ne yapıyorum? Köy ekmeği yapacağım. Bizim köyde eskiden böyle yapıyorduk ekmekleri arkadaşlar. Tuzunu koydum, 2 kilo un var. Bu maya. Önceden hamurumdan maya bıraktım. Maya katmayacağım. Mayalı şey yani hamur bu. 3 gündür duruyor buzdolabında. Maya katmayacağım, bunu katacağım. Ekşi olacak, ekşi mayalı. Biz böyle yapıyorduk eskiden arkadaşlar. Ne bakıyorsun Elif? Komik mi geldi? <laughs> İsa afiyet olsun kahve. Güzel mi?
Öyle yazmıştım ben de.
Hı. Böyle ılık suyla ben bunu şimdi yoğuracağım arkadaşlar. Ilık suyla açıyorum. İlk başta göstereyim dedim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de pasta kreması ve keyif yapıyorum.
<laughs> Torunum da pasta kreması yiyor.
Ben biliyorum çünkü.
Pasta var ama pasta yemiyor, kremasını yiyor arkadaşlar. Sarma sardım üzüm yaprağından.
Ve babamı da çek.
Şimdi bu da bu ekmeği yapayım dedim bir de. Eskiden maya yoktu köylerde arkadaşlar. Diyeceksiniz ki yaşım kaç. <laughs> Anneannem rahmetlik yapardı bundan. Ekşi mayalı. Biz çörek deriz. Fırında pişiyor ama mayayı açıyorum. Bayağı bir hamur haline geldi yani güzel oldu. Hamuru açıldı, mayalı hamur. Bazı arkadaşlar ayrıntısıyla istiyor tarifleri, onun için yoğururken de göstereyim dedim. Pişince de mayası gelsin, pişince de göstereceğim.
Anneanne video çekerken bir yanımda dedem de dururuz.
<laughs> Gelsin, ne olacak ki dedem. O da katılır videoya. Katılmaz mı?
Hem de göstermek istemez. Çok video
Gösteriyor ya, geçen sana ders çalıştırırken gösterdi.
geçen değil.
Hı.
Önceki gün koyduk hatta. Galiba.
3 gün oluyor. 3 gün falan oldu. Böyle arkadaşlar ben yoğurayım. Hamurun son halini gösteririm. Ben yoğurmaya devam arkadaşlar. Hamuru güzel yoğurunca ekmek de güzel olur.
Anne.
Bitirdin mi?
Tam bir dondurmalık vanilya olmuş.
Pasta kreması.
Ama vanilya gibi olmuş dondurma gibi.
Vanilyalı değil mi?
Anne, anne.
İsa afiyet olsun, elma mı yiyorsun?
<laughs>
Elman afiyet olsun. İşe mi gideceksin?
Demin de kahveyi içiyordu.
İnsan Bey. Niye konuşmuyorsun?
Sen hamur yap. Hamur yaparken konuşulmaz.
Niye? Sen konuş, ben hamuru yoğurayım, sen konuş. Hamurcu kaynanan var işte. Daha ne istiyorsun?
Ekmekçi olsaydım bari anneme.
Değil mi? Çok seviyorum hamur.
Pastane açalım.
Hamur yoğurmayı çok seviyorum. Hamurla uğraşmayı.
Arkadaşlar biliyor musun?
Elif'e tut. Konuşuyor.
Ben okuma yaparken annem traktörcüymüş, babam kuyumcu, dedem efsaneci, anneannem neciydi?
Hamurcu mu?
Ekmekçi miydin?
Tatlıcı.
Ha evet, tatlıcıydı.
Kitapta mı yazıyordu öyle?
Tatlıcıydı.
Evet.
Ben de camcı.
Camcı.
Camcı Elif ha?
<laughs> Çok komik değil mi?
Camcı Elif. Değil mi?
Baba! Bitti mi? Elma.
Baban işe gidecek biraz sonra. Babam bu ekmekten yarın yiyebilecek. Değil mi?
Ekmek mi yapıyorsun?
Bu fırında bizim köyümüzün çöreği. Sinop'umuzun mayası gelecek, kabaracak. Eski mayalardan yaptım. Hamurdan, mayalı hamurdan bıraktım. Eskiden maya yoktu. Bu mayası gelen hamurdan hamur bırakılıyordu. Böyle konuyordu. Çok güzel oluyordu. Ben de eski hatırladım arkadaşlar. Bir öyle ekmek yapayım dedim. Değil mi? Evet. Hamurumun son hali arkadaşlar. Mayalanmaya bırakıyorum. Ben bunu şimdi üstünü kapatayım. Pişirirken görüşürüz. Sıcak ekmek yapılır da tereyağı eritilmez mi, değil mi arkadaşlar? Tabii ki ben bunu yaptığım köy ekmeğime süreceğim. Böyle şimdi yağ eritiyorum.
Benim mayam kabardı arkadaşlar. Havasını alıyorum.
Akşam yani. Akşam oldu.
3 saatte falan mı oldu? 3 saatte falan herhalde.
Ben hamurla oynuyorum.
Değil mi kabardı? Elif de burada oyun oynuyor hamurla. Değil mi Elif?
Ben bu hamurla.
Dur. Havasını alalım.
Ben nasıl?
Tamam dur sen elleme. Sen az öteye bak. Şimdi böyle top top koyacağım arkadaşlar. Elimi suya batırıyorum.
Arkadaşlar şu an babam yok. İşe gitti, sıra işinde ve asansör işinde çalışıyor benim babam, iki işte.
<laughs>
Ama şu an tek bir işe gidiyor. Bazen tek bir işe. Şu an mesela okulun olduğu zaman asansör işi şu an bu saatte geliyor değil mi?
Yok.
Daha erken saat 5.
Biraz sen geliyor.
Hı.
Biraz sen geliyor. Salon işi olduğunda çok geç geliyor.
Salonda ne yapıyor baba? Şeflik yapıyor değil mi?
Evet. Tuğçe teyzem de getiriyor.
Tuğçe ne yapıyor? Garsonluk yapıyor.
Evet.
Böyle yuvalıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar elimiz de böyle oluyor. Ama anneannem de yapıyor. Anneannem var ya yapıştı hep.
Hı. Su olunca yapışmıyor.
Ben de az yapıyorum.
<laughs> Senin yapışmış zaten, yıkarsın elini.
Ya.
Evet. Onu sen çıkaramazsın daha. Bak benim yapıştı mı öyle?
Nasıl oluyor? Bak ben alırım.
Rahmetli anneannemin çöreğini yapıyorum bugün arkadaşlar. Fırına gitmeye hazır ekmeğimiz. Tepsi mayası da geldi. 220 derece fırında pişireceğim şu anda. Evet arkadaşlar. Benim köy çöreğim pişti. Anneanne usulü. Buna yumurta sürmedim üstüne. Rengi farklı. Buna yumurta sürdüm üstüne. Sarısıyla beyazı birlikte. Bu sade suyla ıslattım. Onun için renkleri farklı. Aynı hamur. Şimdi ben bunu yağlayacağız böyle. Yiyeceğiz arkadaşlar. Tereyağı dökeceğim içine. Tereyağı kızdırdım. Sıcacık. Elim yanıyor. Çayımızı demledik.
Üzüm yaprağı sarması sardım. Böyle arkadaşlar. Yağ dökeceğim buralara. Tereyağı olmazsa olmazım benim. Bu köy usulü. Yumurtasız. Üstü. Böyle çok güzel oldu arkadaşlar. Ekşi mayalı. Maya koymadım hamurdan. Mayalı hamurdan hamur bırakmıştım arkadaşlar. 3 gün dolapta beklettim. Buzlukta değil, aşağısında. Böyle. Biz bunu yiyeceğiz afiyetle arkadaşlar. Çok kolay. Siz de yapın isterseniz. Çok güzel böyle. Elim yanıyor sıcacık. Altı da kızardı. Nar gibi. Çok güzel böyle. Bir tane daha vereyim. Ellerim yanıyor. Çok sıcak. Oo, <laughs> yanıyor elim. Neyse bunu göstereyim. Elim yanıyor. Koparamıyorum. Çok sıcak ya.
Bıçak getireyim.
Yok yok yavrum, çok sıcak. Böyle arkadaşlar. Ellerim yandığı için başka buradan kopardığımdan göstereyim. Ha böyle. Şu an kesmiyorum. Poşete koyacağım. Biraz soğusun, öyle keseriz sabah yerken. Hadi arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.